Üniversiteleri kazanan öğrenciler kiralık evden sonra eşya telaşı da başladı biliyoruz. Özellikle ikinci el eşya satan dükkanlarda da bugün yoğunluk vardı.
Koltuk, yatak.
İlk etapta çamaşır makinesi bu sıcakta.
500 lira efendim. Yatakta oluyor.
Ocak, mutfak eşyaları, beyaz eşyalar şart yani.
Buzdolabı 600-700.
Ben de mesela üniversite öğrencisiyim. Sürekli hani ikinci el eşya bakmak durumundayım.
İkinci el daha mantıklı yani. Ya da eşyalı ev tutsunlar.
Üniversite tercih sonuçları açıklandı. Öğrenciler bir yandan ev arıyor ama ev bulmakla masraf bitmiyor. Bir de ev eşyası lazım.
Çok pahalı her şey.
İşte bu durumda da imdadına öğrencilerin ikinci el eşya satan dükkanlar yetişiyor.
İkinci el tabii.
Efendim bu tek kişilik baza yataktır. Tam bir öğrencinin aradığı üründür. Sağlam, bir sıkıntısı yok. Fiyatı 450 lira.
Temel şeyler olsa yeter.
Tertemiz bir koltuk 600 lira. Yenisi en az inan 1500 liradır.
Öğrenciler yavaş yavaş da eşyayı tamamlayabilir ama en temel ihtiyaçlardan biri çamaşır makinesi. Şöyle bir çamaşır makinesinin fiyatı 500 liradan başlıyor.
Ama ben gene de öyle çok ucuza kaçmazdım.
Ondan sonra bozuluyor.
Alınacak malın durumuna göre değişir o.
Küçük ocağımız 50 lira efendim. Böyle bir fırın 400 lira.
Kap kaşık da 15-20 lira.
Bir başka olmazsa olmaz nedir öğrenci evinde? Çalışma masası. Bakın gayet yeni görünüyor. İki tane şöyle çekmecesi var. Bir de böyle koltuğu var. Bu ikisinin fiyatı 300 lira.
Cam masa 4 sandalye 500 TL'ye, onu da %20 indirimle buyursunlar, Ortaköy'e gelsinler.
Böyle bir ikinci el televizyonumuz 1000 lira civarında veriyoruz.
750 olmaz mı?
Öğrenciye pazarlık yaparız. <laughs> Olabilir.
Siz almadan gidelim. Her türlü iki katına satıyorlar.
Yani şöyle bir oturup ufak bir hesap yaptığımızda bir öğrenci evinin eşyasını ortalama 2000 liraya tamamlayabiliyor.
Pazarlık yapmak lazım bence.
Ama ellerini çabuk tutmaları lazım. Çünkü genelde böyle ikinci el eşya satan dükkanlarda çok hızlı satış oluyor.
Tüm öğrenci arkadaşlarımızı, dostlarımızı bekliyoruz.